Üçüncü şubemiz de Kastamonu'daki Nasrullah Meydanı'ndaki şubemizdir. Zaten üç tane şubemiz var sevgili hocam. Onun harici maranki alışveriş nokta com satış sayfamız ve sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz üç sıfır bir otuz üç numaralı telefondan da sipariş hattımızda hizmet veriyoruz. Onun harici Maranki'nin ürünü diye arayan yerlere itibar etmesinler. Yayında sırası gelmişken de ben söylemiş olayım. Ee, üç tane şubemiz var.
Evet.
Topkapı Fatih, Üsküdar ve Kastamonu şubemiz olmak üzere. Ayrıca Almanya Frankfurt'ta da Altfechenheim'da da bu şubemiz var. Ziyaret edebilirler ya da maranki alışveriş nokta de, Belçika, Hollanda, Avrupa'daki bütün ülkelere, Fransa, İtalya, e, hepsine gönderim yapıyoruz kargo yoluyla. Çünkü şu anda Türkiye'den kargo gitmiyor. Avrupa'daki takipçilerimiz de varsa eğer bizi dinleyen. E, Altfechenheim'deki Kozmik Yaşam Merkezi'nde de hizmetimize devam ediyoruz.
Evet.
Yarın da e, Yaşam Merkezi'nde de doğal İnebolu Köy Pazarımız var. Herkesi bekliyoruz. Buyursunlar, gelsinler.
Maşallah ne güzel bu Maranki ekibi e, sanki bütün dünyaya hizmet için yaratılmış gibi, övünmek gibi olmasın. yedi yüz elli kaç ürünümüz var Kübra Hanım?
Bizimizdeyiz.
Şu anda insanlığa sekiz barkodlu ürettiğimiz Türkiye'de kaç tane ürünümü var? Maranki Hoca'nın bir...
yetmiş, yedi yüz altmış civarı oldu hocam. Ben artık saymayı bıraktım.
Evet. Evet. Bir de
Rakamları takılmıyorum. E, kaliteyi e, halkımıza sunmaya gayret ediyoruz. En doğal şekilde üreticiyle birebir irtibatlı olduğumuz bir çalışma sistemimiz var. Çiftçimizden özel olarak toplanıyor, işleniyor ve sizin için en doğal yöntemlerle paketleniyor. E, aflatoksin kesinlikle e,
testlerinden geçmiş vaziyette.
tabii ki aflatoksin mesela en büyük şu anda günümüzdeki tehlike gıdalardaki aflatoksin.
Aflatoksin testi.
Bağışıklığı düşüren hem e, karaciğeri e, çok kötü bir şekilde etkileyen bir toksin türü ve biz bunların testini yapıyoruz. Baharatlarımız, çaylarımız ve ürünlerimiz asla stok yapmıyoruz hocam.
Evet.
Hepsini taze olarak hizmete sunuyoruz. Bu çok önemli bir nokta.
Peki çocuklarla ilgili yeni organik ürünlerimiz var. Uluslararası sertifikalı Türkiye'de ilk defa yüz yirmiye yakın projemizden de bilgi verir misin? Şu anda çocuklarımıza kaygı duyar derdi Şavki Hocam bize. Şu anda da ürettiğimiz ESKO uluslararası sertifikalı ürünlerimizde neler var? Çocuklarımız ve kadınlarımız için Kadınlar Günü'nde.
Tabii ki e, toplumun temel taşı e, kadındır ve ailenin temel taşı da kadındır. Eğer bir kadın mutlu ve huzurluysa, sağlıklıysa bunu tabii ki ailesiyle de paylaşır. Düsturuyla biz zaten bu yola çıktık hocam. Siz de konferanslarınızda, ben sizin konferans asistanlığınızı da yaptım yıllarca.
<laughs> Evet.
yirmi yaşından beri birlikte çalışıyoruz.
Evet, ne mutlu.
Ee, zaman mesela bir sendikadan bir davet gelirdi size. E, gündüz olurdu. E, çocuk, kadınlar evde yemek yapıyorlar, çocuklar okuldan geliyor. Hayır, akşam istiyorum derdiniz hatırlarsanız. Ve her zaman kadınları en öne oturttururdunuz ve her konferansınızda da ben size anlatıyorum.
Evet.
Çünkü Anadolu'nun irfanı, merhameti ve özverisi paha biçilemez ve tartışılamaz bir durum. Ve e, önümüzdeki haftada sekiz Mart e, Kadınlar Günümüz var. Onurla ve gururla Türk kadını olarak e, bugünü kutlayacağız. E, güzel bir de indirim de yaptık. Hem taşlarımızda hem de e, bakım ürünlerimizde, cilt bakım ürünleri, kozmetik ürünleri.
Saç bakım seti anlatıyorduk. Saç bakım setimiz önemli. Herkes saç soruyor. Saç bakım setimizde normal saçlar için reishi şampuan, diğerleri için argan ve lavantalı şampuanımız var. Artı saç bakım yağı. Çok özellikli saç dökülmelerini engellemek için ve yine ilk defa Türkiye'de sapun, saponinden yapılmış, köpürtmesi bile bitkisel olan Türkiye'de bir ilk yenebilir.
Evet. Evet.
Bizim ürünlerimizin hepsi Gimdes helal sertifikalı, içinde hiçbir kimyasal, paraben dahi barındırmayan ürünler. Onun için saç bakım setini de kampanya yapıyoruz. Onu da ayarlasın arkadaşlar. Onda da yine
Tabii ki. Saç bakım yağımız, reishi şampuanımız e, ve zeytin yapraklı sabunumuz. Oleuropein ekstraklı, zeytinin özü.
evet
Oleuropein ekstraktı ile birlikte hocam belki oleuropinden bahsetmek istersiniz ve tamamen çöven otu ekstraktı saponinle üretilmiştir. Bunların hepsi zaten etiketimizde de yazıyor. Ee, yine bu haftaya özel bir indirimimiz var. Cilt bakım ürünlerimizde tamamen kategori olarak indirimimiz var. Ve taşlarımızda gördüğünüz gibi selenit taşımız, Dilek Hanım'a buradan sevgiler, en sevdiği taştır kendisinin.
indirimimiz var. Evet. Evet. Tabii ki tetrahertz bileziklerimiz de yoğun enerjili. Bugün herkesin düşük enerjisi var. Bu stres, sıkıntı maalesef. E, SARS bilmem MERS, işte domuz derken korona. Bunlar dün var, bugün var, yarın da olacak. Bunlara siz bırakın bunları. Bağışıklığınızı güçlü tutun. Güzel görün, güzel düşünün. Hayatınızdan lezzet alın. Enerjilerinizi, hücrelerinizi bloke etmeyin. Çalıştırın, canlanın.
Sağlıklı gıdalar yiyin, taşlarınızı bulun, tamam mı? Güzel kokular sürün, temiz olun, hijyen olun. Hatta kötü insanlarla, kötü yürekli, kötü bakışlı insanlardan bile uzak durun diyorum. Bunların hepsini bir araya topladığınızda kalan ömrünüzü uzatamasak da kaliteli yaşamak mümkündür diyoruz Tuba Hanım, Kübra Hanım.
Ee, hocam benim de bir ilgi alanım aromaterapiden de bahsedelim mi müsaadenizle?
Tu Buyurun, buyurun efendim, dinliyoruz sizi. Nedir aromaterapi?
Ee, buhurdan <laughs> aromaterapi yine bitkilerin, köklerin
Ben hiç duymadım da yani onun için bir sizden şey yapalım.
e, ne dedik, taşın bir frekansı var, ayrıca bir kokunun frekansı da var. Hocam siz hep dersiniz, kokunuzu sürünün, insanlara e, sözünüzü geçirin, dinlenilir olun, bir insan kokusunu bulmalıdır dersiniz. Ve e, kainat şifa, şifahanesinde de on sekiz bin nebatatın içinde de e, yine e, Maranki markası adında altında e, mesela defne yaprağı var şu an elimde.
Evet.
Hem Türk inancında da e, defneyi yakmak, tefrun bizim de yöremizde, İnebolu yöresinde çok çıkar. Hatta bir anekdot da anlatalım hocam. E, yazın hep tefrun yakarsınız. Birazcık sakinleşelim.
Sinekleri de kovmak için hem kötü enerjileri biliyorsunuz. Ne zaman yakıyoruz? Akşamları sıcak oluyor hava. E tabi göz önünde olan insanlarız. Hem çevremizdeki kötü enerjileri biliyorsunuz ikindi namazından sonra biraz kozmik boyuta girelim. Bunun için önemli aromaterapi. Bunu anlatıyorum. İkindiden sonra kainata güneşin enerjisi azaldığı zaman süfli yaratıklar, Allah'ın vazifeli yaratıklarıdır bunlar, çıkarlar. Onun için ikindiden sonra lohusalar, çocuklar, işte kadınlar, işte böyle e, zayıf enerjili insanlar, yeni gelinler, lohusalar sokağa çıkmamalı. Çünkü niye? Onlar ağaç diplerinde, merdiven altlarında, kürüzlüklerde, pek çok yerde dünyada onların yaptığı çok önemli hareketler var, temizlikler var, gıdaları var. İşte bunlardan biz geceliğin maalesef eskiden insanlar akşam ezanı okundu mu namazı kılar, yatsıyı kılıp yatardı. Şimdi gündüz uyuyorlar, gece ayaktalar. Onlar için bir formül söylüyoruz. İşte Kübra Hanım'ın anlattığı bu aromaterapi, e, burada dediğimiz defne. Alacaksın bu defneyi, çok önemli.
Ve
Bu defneyi alıyoruz. İçindeki o e, seramikten yapılmış çok özel buhurdanlıklarımız var. Onun içine koyuyorsunuz.
çok az bir suyla birlikte üst hazneye suyumuzu koyuyoruz.
Evet, bir
Aşağıya küçük bir mumumuzu koyuyoruz ve birkaç damla yağımızı damlatıyoruz. Bunun hem sakinleştirici etkisi havayla birlikte de e, bunu soluyoruz ve daha çok yayılıyor buharlaşarak havaya. Ve geceleri de uyuyamayan kişiler için lavanta yağı.
Evet.
E, söyleyebiliriz. Yastığınıza bir iki damla damlatabilirsiniz ya da yatmadan önce buhurdanlığınıza birkaç damla damlatıp hem sakinleşip e, kalp ritminizin bile düzeldiğini, daha rahat nefes aldığınızı, daha derin derin nefes aldığınızı görürsünüz. Çünkü nefesimiz kesilmeye başladıkça ya heyecan ya kaygı ya stres halinde kesik kesik ve e, hızlı hızlı nefes alırız. Ama derin nefes alıp biraz tutup sizin de öğrettiğiniz gibi kozmik beden temizliği kamplarımızda yavaşça vererek ve bunu bir buhurdanlık ve ayrıca bir tuz lambamızı da yakarak onun da frekansından, yüksek frekansından etkilenerek bir Himalaya dağları etkisi altında e, taşlarımızı da koyabiliriz.
seksen dört minerali havaya yayarak o seksen dört mineralde iyot, iyot dünyanın en güçlü.
Hocam.
Bugün niye insanlar aptal, geri zekalı, başarısız, unutkan? İşte bunun sebebi iyot. İyot ne de var? İyotun en önemli şeyi tuz. Kristal tuz. Bu tuzu yaladığınız zaman, kristal tuzu yaladığınız zaman eskiden bunu beyaz altın olarak kullanırlardı. İyotu ve tabi selenyumu elde ediyorsunuz. Tabi bu çok çok önemli olduğunu. Onun için tuz taşlarını da yakarak e, büyük bir şifaya kavuşabilirsiniz diye havaya yayılan, e, bir de havaya yaydığı eksi iyonlarla havadaki pozitif iyonları tutup, dolayısıyla nefes, astım, alerji gibi noktada da aynı defne yaprağı gibi, lavanta yaprağı gibi. Mesela lavantayı sadece yandırarak değil, içindeki hersleri bedene çok uygundur. Elinize, yüzünüze, başınıza da sürerek lavantayla büyük bir ferahlık sağlayabilirler diye.
Hocam ayrıca tonik olarak da kullanabiliriz. Çünkü cildi dezenfekte etme özelliği de var. Bir aromaterapisi bilgi olarak sunayım.
Evet.
E, günlük ve haftalık olarak cam bir şişenin içerisine ya da kavanozun içerisine birkaç damla lavanta suyuyla temiz bir suyu hazırlayıp ciltlerine tonik olarak da kullanabilir hanımlar.
Evet, biz de katılıyoruz. Aynen söylediğiniz gibi.
Ve ayrıca cilt bakım ürünlerimiz var.
Ya yağını da sularına koyabilirler yağını.
Kuru ciltler için, yağlı ciltler için nemlendiricilerimiz, kırışıklık kremi ve leke kreminde de lavantamız var.
Bak, Elmas,
Lavanta yağını kullanıyoruz.
Elmas Maranki Hanım bir katkı yaptı. Dedi ki e, sadece öyle değil dedi. Hanımlar dedi, akıl akıldan üstündür, işin duayeni Elmas Maranki. Şu anda dedi ki sadece öyle değil, hanımlar gününde hanımlara bir müjde de benden dedi. Oradan söyleyin Elmas Hanım. Görüntünüz olmasa da.
<laughs> Şey, suya koyup mesela paspas yaparken, evi temizlerken suya koyarak onunla evi temizleyebilirler. Çok güzel koku oluyor.
Evet, temizleme evde evinizi temizlerken, paspas yaparken bakın o kovanın içine birkaç damla çamaşırınızın içine dağıt koyduğunuzda kesinlikle evin içinde o lavanta kokusu hakikaten bu da yine çok çok önemli
Saçlarına da sürebilirler.
Portakal,
olduğunu söylüyor. Sadece lavanta ve defne değil, sadece lavanta ve defne değil, dediğiniz gibi e, hibiskus, biberiye, artı portakal yağı, artı istedik, istedikleri her türlü e, yağdan istifade edebilirler diye ben söylemek istiyorum.
Eukaliptus, Eukaliptus.
Yani bu sadece bir şekilde değil, bunun bu şekilde demek ki her yağın bir titreşimi vardır. Bakın bugün sandal ağacından tutun da bütün kabuklar, bütün tohumların bir çörek otunu yandırmanız bir şifadır. Bakın mesela yine bunun gibi ağaçların kabukları, mesela bir tane kavak ağacının mesela kabuğunu yandırmak insanı sakinleştirir. Ama artık bunları nereden bulacağız demiyorsunuz. Biz size bunun yağlarını ürettik. Her yağın bir frekansı vardır. Bunları bloke olmuş olan bedenimizdeki hücreleri uyararak sağlıklı yaşama geçmemizi sağlıyor. Bakın bu çok önemli. Bu frekans tıbbı insan neslini kurtaracak en önemli bir, bu çağımızda araştırılması lazım gelen bir konu. Buyurun Kübra Hanım.
Hocam ayrıca mesela yağlarımızdan cilt bakım ürünleri de yapabiliriz ama biz tamamen doğal özlerden yenilebilir kremler ürettik. Leke kremi, kırışıklık kremi ve nemlendiriciler.
Evet.
Ee, cilt bakım ürünlerinizi yağlardan da hazırlayabilirsiniz. Yine, yine yüzde yüz tamamen doğal ve saftır yağlarımız. İçilebilir, hijyenik özelliği de vardır. Ve e, şu gördüğünüz tamamen taştan bahsettiğiniz gibi frekansı yüksek mesela ametist taşıyla birlikte vücudunuza da cildinize uygulayabilirsiniz. Yukarıya doğru hareketlerle hem kırışıklık karşıtı olması için hem de cildin taşın frekansıyla birlikte kullanılan ürünün faydasını daha çok alması için şu şekilde de demin Dilek Hanım da göstermişti. Şu şekilde e, cilt masaj aletleri mevcut.
Yani Maranki Hoca'nın noktalarla tedavi kitabındaki noktaları bulacaksın. Migrenim var, baş ağrım var, işte efendim sırt ağrım var. Belli noktalardaki o noktalara önce yağımızı sürüyoruz. Önce yağımızı sürüyoruz.
Nane yağını özellikle.
Önce yağımızı sürüyoruz. Arkadan da bu taşlardan yapılmış özel taşlarla, mesela şu gördüğümüz sabun da selenit, yani bununla yüzünüze dokunun. Bununla yapın. İşte bunların hepsinin birer şifa olduğunu da ortaya koymaya çalışıyoruz. Peki bu şeyi soralım, bu detoksla ilgili on yaş gençleşme, tamam. Bugün konumuz e, yedi renkli çakra taşımızın kadınlara yüzde elli indirimli İkinci hediyemiz de gıda ürününden diyelim, saç bakım seti. O da size çok indirimli olarak saç bakım yağı, şampuan ve özel sabun, oloropinli sabun. Oloropin dünyada literatürde altmış iki bin sayfa literatürü olan, e, dünyada üzerinde en çok araştırma yapılmış zeytinin yaprağından elde edilen bir madde. Üzerinde bitkisel tababette dünyada en çok kullanılmış. Biz bunun sabununu yaptık, tabletini yaptık, yağını yaptık. Artı neyini yaptık? Ekstratını yaptık. Mantar, kanser, kısırlık, pek çok rahatsızlıklarınızda şeker hastalarının dermanı yeşil çaydaki kateşin, zeytindeki yaprağındaki oloropindir. Bakın bununla beş gün yedi günde şekerinizi dengeleyebilirsiniz. Kalan ömrünüzü kaliteli, mutlu, huzurlu yaşayabilirsiniz. Derken bu detoks çalışmalarıyla ilgili bize birkaç cümle söyler misiniz Kübra Hanım? Ne zaman?
Ee, hocam dışarıdan nasıl tazeleniriz, güzelleşiriz de anlattık. Ama iç güzelliği her şeyden daha önemli. Değil mi hocam? Size konu dersiniz.
Evet.
Bize de evlatlarınız olarak kalbiniz güzel olsun, niyetiniz güzel olsun, niyet hayır, akıbet hayır dersiniz her zaman.
Yani içiniz düzelmeden dışınız düzelmiyor.
E, bu düsturla
İçinizi vuruyor dışınıza.
dışımız tezahürü.
Nasıl düzelteceğiz? Buyurun hızlıca.
E, organlarımızı bir hafta sevindiriyoruz sevgili hocam. yirmi iki yirmi sekiz Mart tarihleri arasında bunu öncesinde bir otelde gerçekleştiriyorduk. Bir hafta Maranki ekibi gözetiminde hem ins-, e, misafirlerimiz dinleniyorlardı hem de